Okyanusun tam üç bin metre altında. Güneş ışığının asla ulaşamadığı sessiz ve sonsuz bir karanlıkta. Bir canlı yaşıyor teleskop balığı. Adını gökyüzüne çevrilmiş dev gözlerinden alıyor. Bu gözler bir teleskop gibi çalışıyor. Işığı en küçük kırıntısına kadar yakalıyor ve karanlıkta saklanan avlarını fark edebiliyor. Teleskop balığının gözleri öylesine özel ki başının içinden dönebilir. Böylece hem yukarıdaki hem de çevresindeki her hareketi izleyebilir. Bu derin deniz canlıları arasında eşine az rastlanan bir özellik. Vücudu saydam bir jöle gibi. Işığı yansıtmadığı için düşmanlarına neredeyse görünmez. Sanki karanlığın içinde kaybolmuş bir gölge gibi süzülür. Derinliklerdeki basınç bir insanı saniyeler içinde ezerdi. Ama o bu ortam için mükemmel biçimde evrimleşmiştir. Karanlık, soğuk ve ölümcül sessizlik. O bu dünyanın kralıdır. Okyanusun gizemli karanlığında teleskop balığı hala ışığın peşindedir. Belki de biz insanlar gibi karanlıkta bile bir ışık aramaktadır. Daha fazla bilinmeyen canlıları keşif için abone ol, takip et.